Muhterem hocam, depoya koyduğumuz malımızın yani tarım ürününün öşrünü hemen mi vermeliyiz yoksa satınca mı? Bir de sattığımız günkü değer üzerinden mi yoksa harman vaktindeki fiyat üzerinden mi vereceğiz? Bunu merak ederim demiş.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de öşürle ilgili olarak tarım ürünlerinin zekatı, Estağfirullah, Rabbimiz buyuruyor ki وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ. Hasat ettiğinizde, hasat gününde onun hakkını verin. Dolayısıyla depoya, ambara koymadan, henüz benim değil, onun fakir fukaraya zekat verilmesi gereken yerlere verilmesi gereken bir miktarı var. وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ. Tarım ürününün zekatı olan öşrü hasat ettikten sonra bu fakir fukaranın hakkı deyip onu ayırıp verip ondan sonra ambara koymak icap eder.
En doğrusu bu.
Tabii.
Eyvallah.